Efendim selamlar, sevgiler. Start Verilmeden programına, YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle birlikteyiz. Dün çok esprili <laughs> mesajlar gelmiş. <laughs> Çok eğlendim. Ee, abi altınları bulduk, parayı nereye koyacağımızı şaşırdık demişler. <laughs> Gerçekten de öyle. Yani e, gün günün en sürpriz atı altı otuz ganyanıyla Köycü Bey'di. O da bizde birinci attı. E, ardından zaten bütün favoriler yarış kazandı. E, günün ilk altılısı İzmir'de dört yüz otuz sekiz lira verdi. otuz altı kuruşu da var. Son altılısı ise seksen dokuz lira doksan dört kuruş verdi. <laughs> Yani bunlar komedi. Gerçekten komik. Ee, bütün favorilerin kazandığı bir gün oldu. Neyse, yapacak bir şey yok o tür bir durumda da. Antalya kötü geçti bizim açımızdan. Antalya'da mister Cino ile başlayan gün Global ile devam etti. Ama e, orada çok da fazla şey yapmadım. Zaten e, Antalya'yı biliyorsunuz. Mesafeli durmaya çalışıyorum. Yine gezgin atlardan bir tanesi Canay Bey. Geçen hafta kazanamadı. Bu hafta geldi, yarış kazandı. üç doksan Ganyan'la bir de A G F çıktı. <laughs> Diyorum ya, ben yanına at yazdığım zaman bu gezginlerin hepsi yarış kazanıyorlar ama ben yazmadığım zaman, tek yazdığımda gelmiyorlar. Canay Bey'i geçen tek yazmıştık yanılmıyorsam. Gitti bir ata geçirmişti. Garip bir yarışta. Sonrasında da bugün dün de kazandı Antalya'da. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim, biz önümüze bakalım. Efendim Adana'da bugün dokuz koşulu bir yarış günü vardı. iki altılı ganyan oluşturduk. Onların hepsini Twitter, Telegram ve Instagram adresimizden sizlere önerdik. Ve e, oradan bakabilirsiniz efendim e, Adana altılılarına. Yani gündüz yarışları biliyorsunuz Twitter'da, Instagram'da ve Telegram'da sizlere sunduğumuz yarışlar oluyor. Peki bugün İstanbul'da ne olacak akşam yarışlarında? altı koşu var. Tertemiz bir altılı ganyan günü ve hemen yorumlarına geçelim isterseniz, hiç uğraşmadan fazla. Efendim ilk koşu ve ilk ayak saat on dokuzda start alacak. Maiden yarışla başlayacak. Bugün dört yaşlı Arap atları iki bin metre mesafede mücadele edecekler İstanbul'da. Koşunun favorisi iki numaralı Kargılı Rıza ve bir numaralı Doğan'ın Gücü çıkmış durumdalar. Katılıyor muyum? Evet, katılıyorum. Kargılı Rıza bu yarışı kazanmaya en yakın isim. Ama beş numaralı Monoklino'dan da iyi bir yarış bekliyorum. Ee, rakip kim olacak derseniz üç numaralı Turist hemen hemen her yarışında startta kalıyor. Bugün kalmaz mı almaz iyi bir yarış yapar. Dikkat edin. üç numaralı Turisti kupona ekleyin. bir numaralı Doğan'ın Gücünü de muhakkak yazalım. iki beş üç bir burası için yeterli görünüyor. dört atta burayı geçebilir miyiz? Geçeriz gibi de görünüyor açıkçası İstanbul'un ilk ayağı.
Ee, İstanbul'da ikinci koşuya, ikinci ayağa geldiğimizde de karşımıza kim geliyor? Ee, handikap on altı yarış bir yarış var. iki bin metre mesafede dört yukarı yaşlı İngiliz atları mücadele edecekler. Koşunun Türkiye geneli favorisi beş numaralı Giatres çıkmış durumda. Passion Runner'la birlikte, yani beş ve dört burada ön planda tutulan isimler. Ama şunu söyleyeyim, ben de yedi numaralı Saudet e, öncelikle favori. yedi numaralı Safkan'dan iyi bir yarış bekliyorum. Geçen yarışında da önermiştim. Kötü koşmuştu ama artık bugün bence farklı bir yarış yapacaktır. dört numaralı Passion Runner benim de tuttuğum isimlerden. üç numaralı No Pasaran'la birlikte değerlendirin diyorum. Küçük kuponlar burayı yedi dört üç geçebilirler İstanbul ikinci ayağını. Büyük oynayacaklarsa beş numaralı Cihatres'i kupona yazsınlar. altı numaralı Hitman. Fena koşmuyor bu safkan. Sürekli ikincilik, üçüncülükler yapıyor. Akın Sözen'le bugün Hitman e, ciddi rakip olacak bu safkanlara ve sekiz numaralı Starlink'i de ekledik mi burayı bence kapatmış oluyoruz ve küçük kuponlar yedi dört üç, büyük oynayanlar beş altı sekize eklesinler diyoruz. Günün ikinci koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına İstanbul'da. Ve Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldiğimizde İstanbul'da kısa vade dokuz bir yarış var. bin beş yüz metre mesafede üç yaşlı İngiliz tayları mücadele edecekler ki koşunun Türkiye geneli favorisi Magic Weapon ve Prosong, Prosange, Prosange, heh. Favori çıkmışlar. Zaten dört at koşuyor. <laughs> üçte dört favori çıkmış ama nedense Selim'in bindiği Fleximan'i geri plana atmışlar. Bence burada A G F Selim çıkacak büyük ihtimalle. Ve benim de ilk atım bir numaralı Fleximan'i ben hatta küçük kuponlara tek olarak önereceğim. Fleximan bence diğer çim atlarının yanında öncelikli tutulması gereken isim. Çünkü üç ve dört numaralı safkanlar, bir tek üç numara galiba kum pistte koşmuş. Evet, diğeri hep çim pistte start almış. Ne koşacaklarını bilmiyoruz ıı, sentetik pistte. O yüzden dediğim gibi bence önce elimizde olanı, elimizdeki kuşu bir tutalım. Fleximan'i küçük kuponlara tek yazabilirsiniz Selim Kaya faktörüyle. Ama kötü koşarsa, ki geçen yarışında kötü koşmuştu biliyorsunuz, yine tekti bizde. Ee, bu sefer diğer rakipleri üç ve dört numaralı safkanlar devreye girerler. Yani sıralamamız önce bir küçük kuponlara tek ama büyük oynayanlar bir, üç, dört yazsınlar. iki numaralı Leisure'u yazmıyor musun abi? Yazmıyorum abi. Niye? Çünkü grup atlarının yanında kalkıp da handikap atı bir yarış kazanırsa o kuponu da bulmayalım zaten. Kusura bakmasınlar. Sanmıyorum Leisure'un burada çok iyi bir yarış yapacağını. O yüzden önce bir Selim kazanamazsa da üçte dört devreye girer. Bu kadar basit burası. Günün dördüncü ayağına geldik İstanbul'da ve yirmi iki Mart yarışlarında beş şartlı bir koşu var karşımızda. bin üç yüz metre mesafede dört yukarı yaşlı İngiliz atları mücadele edecekler. Koşunun Türkiye geneli favorisi üç numaralı Dragon Sun çıkmış durumda. Ee, Ekürlerden Prince of Darkness'ta rakibi görünüyor ki El Maestro da kötü koşmayacak, onu söyleyeyim. Ve benim bugün tekim bu ekürler ve Yani ben ikisinin bir arada yarışı bitirmesini bekliyorum. Ee, Prince of Darkness altı numaralı safkanı tek olarak öneriyorum sizlere. Ee, onu tek yazmazsak burası zaten bayağı bir karışır. Ee, Ela Odaz ve Sanduhan da daha önce e, güzel koşmuş safkanlar, iyi dereceler yapmış safkanlar ve açıkçası El Maestro'nun e, bu yarışı ben benim açımdan kazanmasını bekliyorum. Ama altı numaralı Prince of Darkness'ta zaten eküri koşuyorlar. O yüzden altı tek diyelim burayı. <clears throat> altı beş ikilisini de önerelim sizlere günün dördüncü ayağında. İstanbul beşinci ayağa geldiğimizde <clears throat> özür dilerim. Bugün boğazımız yine kötü. beş şartlı bir yarış var. bin dört yüz metre mesafede dört yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. iki numaralı İlle de sürmeli favori çıkmış. altı numaralı Bahçe Derebeyi ile birlikte. Ee, bizde neler var efendim? Bu yarış zaten zor. Bu ve son ayağa çok dikkat edin. iki numaralı İlle de sürmeli bende de ilk at. üç numaralı Lima öncelikli rakip. sekiz numaralı Sancar bence iyi koşacak. dokuz numaralı Sülümbike ekürü avantajıyla bugün bu safkanlardan da güzel bir yarış bekliyorum. altı numaralı Bahçe Derebeyi favori kontenjanından kupona yazıyoruz ve bizim tutkumuz biliyorsunuz içeri atana kadar devam. yedi numaralı Leonidas bugün yine artık şu pistteki çalışmalarının karşılığını versin diye dua edeceğiz. Yani sıralamamız burada. Küçük kuponlara iki üç sekiz geçebiliriz burayı. Ama büyük oynayanlar dokuz altı yediyi ihmal etmesinler. İstanbul altılısında günün beşinci ayağında. Ve İstanbul'da son koşuya geldik. altıncı koşu, altıncı ayak, iki bin metre mesafe, handikap on beş yarış. dört yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Hani tombala yarışı dediğim yarışlar var ya, bu da onlardan bir tanesi. Hepsinin numarasını yazıp atıp, e, kura çekip yazın bence. <laughs> Daha mantıklı. Çünkü çok denkler birbirlerine ve hangisi kazanırsa neden kazandı diye sormam. yedi numaralı Rüzgarıma Kapıl benim favorim ki Türkiye geneli Lazman ve Küçük Güçlü Kral oynamışlar ki, e, burada ön plana çıkarmışlar iki safkanı ama benim dediğim gibi yedi numaralı Rüzgarıma Kapıl favorim. Ben bugün çok iyi koşmasını bekliyorum bu safkanın. üç numaralı Kökşübar ve bir numaralı Lazman sert rakip olacaklar. yedi üç bir burası için küçük kuponlara yeterli ama büyük oynayanlara burada üç safkanım daha var ki biri beş numaralı Özgür Furkan, sonra on numaralı Can Deniz'im ve altı numaralı Güçlü Kralı da ekliyoruz kupona favori kontenjanından. Yani son ayağı da küçük kuponlara yedi üç bir, büyük oynayanlara beş on altı ekledik efendim İstanbul altılısında. İstanbul'da bugün altı koşulu bir gün var. Altılı ganyan oynayacaksınız. Ee, ve az atlar var zaten. Az at olduğu için de çok fazla verimli geçmeyecek. Yani benim sevmediğim günler bunlar. Niye? Çünkü ikili yok, çifte yok, bir şey yok. Çifte var da beş atta beş at koşuyorlar. Yani bugün Zorlasan zorlasan son iki ayakta bir iki sürpriz yakalarsak belki yüksek bir ikramiyeyi döndürebiliriz ama İstanbul'da bugün sanmıyorum çok fazla bir şey vereceğini göstermiyor. Çok favori var çünkü. Ee, bizim altılımız ne oldu? Hemen bir okuyalım sizlere. İstanbul küçük altılımız şöyle. Birinci ayak iki beş üç bir, ikinci ayak yedi dört üç, üçüncü ayak bir tek, dördüncü ayak altı banko, beşinci ayak iki üç sekiz, son ayak yedi üç bir. Peki İstanbul'da büyük altılımız nasıl oluştu? Birinci ayak iki beş üç bir, ikinci ayak yedi dört üç beş altı sekiz, üçüncü ayak bir üç dört, dördüncü ayak altı banko, beşinci ayak iki üç sekiz dokuz altı ve yedi, son ayak yedi üç bir beş on ve altı. Bugünkü İstanbul altılımız da bu şekilde oluşmuş oldu. Valla şimdi yatacağım, uyuyacağım, Adana'ya kalkabilir miyim bilmiyorum ama Adana'ya kalkarsam güzel ikililer yakalamayı düşünüyorum. Adana'da bugün verimli bir gün olabilir. Bilginiz olsun. Adana yarışları Twitter'da, Telegram'da ve Instagram'da yayında. Oradan onları kontrol edebilirsiniz. E İstanbul'da buradan sizlere aktardık zaten. Her zaman olduğu gibi kendinizi üzmeyecek miktarlarda yarışları takip etmeye, katılım göstermeye çalışın. E, bu işin bir zevk, eğlence olduğunu lütfen unutmayın. Hiçbir zaman unutmayın bunu. Ve e, bugün koşacak atların hepsinin ayağına Allah düz bastırsın diyelim ve sizlere de bol şanslar dilerim. Hoşça kalın.